Belki de eskiden siyah beyaz filmlerde olduğu gibi aşkı, sevgiyi, merhameti ve vicdanı yavaş yavaş renkli ekranlara ve renkli hayatlara geçmekle kaybettik. Özellikle son zamanlarda kalabalıklar içinde yalnızlığa gömülen o kadar fazla insan var ki artık birilerinin bir şeyi olmak, hayatlarında bir anlam ifade etmek oldukça zorlaştı. Özellikle sevgi ve güven konusunda. Son zamanlarda o kadar hızlı tüketen bir toplum olduk ki sevgi ve güveni de çok hızlı bir şekilde tüketir olduk hayatta. Peki neden bu hale geldik? Kalabalıkların içinde neden yalnız hissediyoruz? Bugün sizler ile 2024 yılının kelimesi seçilen kalabalık yalnızlık konusunu derinlemesine ele alacağız. Hayatınızda bu duyguyu anlamlandıracak ve belki de dönüştürecek adımları birlikte inceleyeceğiz. Modern dünyanın hayatımıza katmış olduğu kalabalık yalnızlık, çevremizde birçok insanın olduğu ancak derin ve anlamlı ilişkiler kuramadığımız bir durumu ifade eder. Sosyal medya platformlarının etkisiyle gerçek bağlantılar yerine yüzeysel etkileşimlere odaklanıyoruz. Yapılan araştırmalar gençlerin %70'inin kendini yalnız hissettiğini ortaya koyuyor. Özellikle sosyal medyada aktif olan bireylerin bu hisse kapılması ise oldukça yaygın. Günümüzde özellikle bireysel başarıya verilen önem arttıkça insanlar kimseye ihtiyacım yok düşüncesine kapılıyor. Ancak bu uzun vadede yalnızlık hissini artırıyor ve kişiye manevi duygu hissini yavaş yavaş kaybettiriyor. Kalabalık yalnızlık yaşayan insanlar ile yapılan araştırmalar bize genelde başarılı bir kariyerlerinin olmasına rağmen içsel boşlukla ve sürekli yalnızlıkla mücadele etmenin kendilerini çok huzursuz hissettirdiğini söylüyor. Peki, kalabalık yalnızlığın temelleri nelerden oluşuyor? Gelin nedenlerine bir göz atalım. Öncelik olarak dijital bağlantının hayatımızdaki yanıltıcı gücü diyebiliriz. Bunların başında ise sosyal medya bağımlılığı geliyor. Beğeni ve takipçi sayılarıyla dolu bir dünya, kısa vadeli bir tatmin sağlarken derin insancıl bağların eksikliğini fazlasıyla hissettiriyor. Sonrasında en önemli faktörlerin başında ise toplumsal baskılar ve rekabet duygusu yer alıyor. Özellikle son dönemlerde kıyaslama oldukça yaygın. İnsanlar başkalarının hayatlarına bakarak kendi hayatlarından memnuniyetsizlik duyuyor. Sürekli bir memnuniyetsizlik ve hep daha fazlasını istemek oldukça önemli bir etken. Yalnız şunu iyi bilmek gerekiyor. İnsanoğlu hep doyumsuz olmuştur ve olacaktır da. Kıyaslama konusunda özellikle el alem ne der kaygısı ise bu duyguyu körüklüyor. Diğer başlıca ana etkenlerden birisi de kendimizi tanımamak. Gerçek ihtiyaçlarımızın farkında olamadığımızdan çoğu zaman kendi duygularımızı ve ihtiyaçlarımızı bastırarak başkalarının beklentilerine odaklanıyoruz. Peki kendimizdeki kalabalık yalnızlığı hissini nasıl fark edebiliriz?
En başlıca belirtiler arasında kalabalık bir ortamda bile huzursuz ve yalnız hissetmek, gerçek duygularınızı paylaşacak ve sizi anlayan kimse bulamamak, sürekli bir şeylerle meşgul olma ihtiyacını hissetmek ama iç huzurdan sürekli yoksun kalmak hissedilen en başlıca belirtilerdir. Kendi kendinize şu soruyu sorun. En son ne zaman biriyle içten bir şekilde konuşma yaptım? Ya da hayatımdaki insanlar beni gerçekten sevip ve ne hissettiklerimi anlıyor mu? Son olarak kalabalık yalnızlıktan çıkış yollarına birlikte bir göz atalım. Sizi gerçekten seven, değer veren insanlar ile bağlantı kurun ve derin ilişkilere odaklanın. Hayatınızdan gelip geçen kişilere enerjinizi boş yere harcamayın. Hayatınızda herkese hak ettiği kadar değer verin. Duygularınızı paylaşın. Özellikle sevdiğiniz kişiye sık sık onun için değerli olduğunu ve onu sevdiğinizi söyleyin. İçinizdeki hisleri saklamak yerine samimi ve açık bir şekilde hislerinizi dile getirin. Sosyal medya kullanımınızı sınırlandırın. Sosyal medyada harcadığınız zamanı kontrol altına alın ve belirli saatlerde çevrim dışı kalmaya çalışın. Kendinizi keşfedin ve geliştirin. Günde 10 dakika bile olsa zihninizi dinlendirin ve kendinizle baş başa kalın. Hedefler belirleyin. Kendinizi iyi hissettirecek ve sizi geliştirecek gerçekçi hedefler oluşturun. Olumsuz düşünceler yerine günlük hayatınızdaki olumlu şeylere odaklanarak yalnızlık hissini azaltabilirsiniz. Kalabalık yalnızlık, modern dünyanın en büyük paradokslarından biri. Ancak bu hissi aşmak mümkün. Şimdi daha derin bağlar kurmak ve kendinizle barışmak için bir adım atabilirsiniz. Eğer bu videomda yalnızlık hissini aşmak adına yeni bir bakış açısı kazandıysanız aşağıdaki beğen tuşuna basmayı unutmayın. Benzer içerikler için kanalıma abone olun ve bildirim ziline tıklayarak yeni videolarımdan haberdar olun. Düşüncelerinizi ve deneyimlerinizi lütfen yorumlarda benimle paylaşın. Bu yolculukta birlikte olduğumuz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere, sevgiyle kalın.